Evet, artık marketten çıktım. Eve gidiyorum. Markete uğramıştım biraz. Ee, o kadar çok yorulmuşum ki gerçekten hava da çok sıcak. Neyse evde görüşürüz arkadaşlar. Biraz sonra ben arabamın yanına geldim. Saçlarım başlarım hepten kabarmış yine. Görüşmek üzere. Çay doldururken videoyu çekiyorum zannediyorum. Yani <laughs> meğer çekmiyormuşum videoyu. Neyse arkadaşlar, hayalini kurduğum andayım şu anda. Çok şükür artık çayımı içebilirim. Görüşürüz biraz sonra yemek yaparken inşallah. Ben şöyle yemek hazırlıklarına başladım ufaktan. Musakka yapmak istedik bugün. Geçen hafta istemişti oğlum aslında benden. Bugün de yapmak nasip oldu. Şu televizyon programları da aslında çok üzüyor beni ama yine de böyle arkadan e, dinlemek istiyorum. Her şey bir ibret hayatta. Rabbim kimsenin başına vermesin. Gerçekten çok zor şeyler yaşayan insanlar var etrafta. Allah herkesi korusun Rabbim, cümlemizin evladını, özellikle çoluk çocuğumuza çok sıkıntılar oluyor bu ara. Görüyorum televizyonlarda. Rabbim hiç kimsenin evladına sıkıntı, zeval vermesin inşallah. Öyle e, şöyle patlıcanlarımı da hazırladım. E, ondan sonra şunu kavrulsun, içine soğanı doğrayayım. Ondan sonra tekrar görüşeceğiz bakalım. Şurada da yapraklarım var. Onları e, saracağım akşama. Yarın için. Neyse görüşürüz biraz sonra tekrar. Şöyle kırmızı biber koyalım biraz. Tuz atmıştım. Biraz da kimyon koyalım. Bu kavrulsun burada. Ben de hemen şu patlıcanları fırına süreyim. Aslında en başta onları sürmem gerekiyordu da biraz tuzlu suyla kalsınlar istedim. O yüzden gece kaldı onlar. Neyse bakalım. Bu kavrulsun bu arada. Ee, tekrar yaparken açarım yine kamerayı ben. Şimdi tuzlu sudan alıyoruz patlıcanları. Daha sonra e, bu şekilde tepsiye koyuyorum. Ben fırına veriyorum bunları arkadaşlar. Çünkü fırına verdiğim zaman bence bu yemek daha hafif oluyor. E, fırında közlenmiş oluyor çünkü. Öyle yani, oradan çıkınca tekrar devam edelim. Şu şekilde. E, bakalım. Biraz daha kavrulsun.
Zaten kısık ateşte kavrulduğu için ancak patlıcanlar közlenene kadar bu da olmuş olur. Öyle. Evet, patlıcanlarımız közlendi arkadaşlar. Bakın e, böyle denemeyen varsa mutlaka denesin derim. E, çok güzel yumuşadı içleri de. Sonra bunları böyle kaşıkla açtım ben. Bakın o kadar güzel yumuşacık oldular ki. Evet, yağda kızartmanın tadı farklı oluyor belki ama bence bu da çok farksız. Bakın yumuşacık içerisi. Şimdi e, kıymalı iç harcımızı da şöyle karıştırayım ki dolduralım artık içine. Şöyle böyle hem telefon tutup hem bunları tutmak <laughs> biraz sıkıntı oluyor ama şimdi şöyle üstünden doldurayım da. Şimdi telefonu kapattıktan sonra üstlerine biraz daha koyacağım ki içleri bol olanı sever çocuklar benim. Hani içleri bayağı dolu dolu olsun isterler. O yüzden şimdilik sadece şöyle koyayım üstten. Siz de görün. Çoğunluk mutlaka bilir bu yemeği de. Tabii bazen böyle yeni yetişen genç kızlarımız oluyor. Hani benim kızım gibi böyle yeni yeni bir şeyler öğrenmeye çalışanlar oluyor. Belki onlara fikir olabilir diye düşünüyorum. İnşallah piştikten sonraki görüntüsünü de paylaşınca beğenirsiniz. Ben e, musakkayı da böyle yapıyorum genelde. Hani e, doğrayıp yuvarlak yuvarlak şeyde fırında yine onu da közlüyorum. Ondan sonra bu şekilde iç harcıyla birleştirip bildiğiniz tekrar fırına sürüyorum onu da. En azından e, hafif oluyor. Yani bildiğimiz aslında şeyler çok e, ağır olur. Karnıyarık, işte musakka, bunlar çok ağır olur. Çünkü patlıcan önceden kızardığı için çok ağır olur. Ki patlıcan da çok aşırı yağ çeker. Bunu bilmeyen yoktur. Ama böyle yaparsak öyle sorun olmuyor. Küçük tahta kaşığım vardı. Onu bulamadım. Habire böyle ses çıkartıyor tavadan alırken içi. Kulak, kulaklarınızı tırmalamış olabilirim belki birazcık ama arkadaşlar artık kusura bakmayacaksınız.
Neyse şu üstlerimi tamamlayayım. Süsleme aşamasına tekrar geliyorum. Evet, ben böyle süsledim. Sonra e, salçalı da su yaptım için arkadaşlar. E, kendi ev yapımı salçamızı sulandırdım. Domatesle biber, yani kırmızı biberle domates karışık salça yapmıştık. E, onu biraz sulandırıp döktüm üzerine. Şöyle biraz da içimiz arttı, artık ondan da börek falan yaparım. Şimdi hemen yanına pilav da yapayım. Ondan sonra tamamdır. Ama öncesinde biliyorsunuz bunun yağı neredeyse hiç yok gibi. Sadece kıymanın kavrulduğu yağ var içinde. Onun dışında hiç yağ yok. Ben de şöyle biraz zeytinyağı dolandırdım üstüne. Ki zeytinyağı çok güzel yakışıyor. Yani biz seviyoruz. Sevmeyenler normal çiçek yağı da dolandırabilir. Zeytinyağı bana göre güzel yakışıyor. Neyse, haydi fırına. Yemek işi tamam çok şükür. Şimdi bir tane cacık yapayım bir de yanına. Sonra şöyle pilavımız da demleniyor. Ocak biraz batmış olabilir. Kusura bakmayın. Pilav yine püskürttü çünkü. Şimdi hemen e, yemek falan yiyelim. Ondan sonra temizlerim diye düşünüyorum artık. Hala pişiyor. Bakar mısınız? Yemekler yendi. Şimdi en sevdiğim şeye geldi sıra. Çaya. Çay da demlendi bu arada çok şükür. Şimdi çayımızı da içelim. Belki ondan sonra biraz çıkarız dışarıya. Aa yok, çıkamayız. Ben dolma saracağım. <laughs> Yani biz dolma da diyoruz, sarma da diyoruz. Yani yaprak sarma da diyoruz. Hani ona bir sürü şey söylem var. Hani geçen geçen hafta da sardığımda bana arkadaşlar şey demişler. Biz ona sarma diyoruz. Hani o sarma. Hani biz de dolma diyoruz, sarma da <laughs> diyoruz. Yani değişiyor. Sonuçta yani aynı yemek. Herkesin yani bir şeylere söylediği isim farklı oluyor. O nedenle olabilir. Hem dolma hem sarma. Öyle onu saralım. Ondan sonra belki çıkarım. Birazcık e, dolaşırız çocuklarla. Ona göre konuşuruz yine arkadaşlar. Görüşürüz. Ben sarmaya başladım. Hatta bitirmek üzere geldim yani. Az kaldı. Şöyle çay eşliğinde güzel sarılıyor arkadaşlar. <laughs> E, bitirelim. Belki biraz sonra dışarı çıkarız yine çocuklarla. O yüzden erkenden sarayım istedim. Öyle görüşürüz biraz sonra yine. Şimdi sizle beraber devam etmek isterim ama çekemiyorum. Ee, ya da tek elle sar.
Bu saatte Nescafe çekti canım. Normalde çok öyle Nescafe'yle pek aram yoktur ama şu fazla olacak bana. Ama yine de bu akşam canım çekti öyle. Herkese hayırlı akşamlar. Devamını çekemediğim, yapım aşamasının devamını çekemediğim kahvemi alıp geldim arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben iyiyim çok şükür. Ee, her zamanki gibi yoğun, e, yorucu ama çok şükür güzel bir günün sonuna tekrar geldik. Ee, evet, birkaç gündür yürüyüş yapıyorum. Ee, ilk iki gün biraz zorlandım ama bugün daha iyi olduğumu düşünüyorum. Çünkü herhalde artık vücut alışıyor. Ee, ben de seviniyorum aslında. Çünkü benim spor konusunda çok fazla böyle şeyim yok. Hani iradem yok. Ee, en fazla iki, üç, dört, beş gün anca yani o kadar gidiyor. Ondan fazla asla olmuyor. Ama şu ana kadar kendimi pek böyle bıkmış, e, istemiyor modunda gibi hissetmiyorum. Çok şükür. İnşallah öyle devam etsin istiyorum. Bakalım hayırlısıyla. Öyle yani e, video kesildiği için devam edemedim. Ben konuşuyorum, video bitmiş yani. <laughs> Öyle dediğim gibi bu ara pek e, mutluyum o nedenden dolayı. İnşallah hani e, boşa gitmez. İnşallah şöyle birkaç kilo veririm de e, daha çok böyle motive olurum diye düşünüyorum hayırlısıyla. Bu konuda bana e, birçok arkadaşım çok güzel destek. E, onlardan bazıları da böyle e, diyete girmiş, yürüyüşe girmiş. Hatta bir tane arkadaşım var maşallah o kadar azimli ki. Zuhal'cim, öpüyorum buradan onu. E, şeyden, e, West Life'ın oradan Moda Kafe'nin oraya kadar her sabah yürüyor. Bu, bu müthiş bir azim gerçekten. E, hatta bugün de konuştuk. O kadar hoşuma gitti ki dedim ki sen bana örneksin Zuhal'cim. Yani e, seni sayen doğru beni burada destekliyorlar, motive ediyorlar. E, gerçi onlar da orada şu an diyetteler. Hepimiz birbirimizi çok merak ediyoruz şimdi yaz tatilinde. Gittiğimde kim daha çok zayıflamış, işte kim kilo vermiş falan diye böyle. Yani öyle iple çekiyoruz o günleri, bakalım hayırlısıyla. Neyse, herkesi öpüyorum. Hepinize hayırlı geceler diliyorum şu an gece. Yani beni gündüz izleyeceksiniz belki ama e, herkese Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere inşallah arkadaşlar. Öpüyorum hanımlar sizi. Hoşça kalın.